Taraftarlara maç kimle?
Tuna Bey, şimdi Tavşanlı Spor'umuza bir marka takımı olduğu için, bizleri gururlandırdığı için, seni de bizlere değer verip röportaj çok teşekkür ederim. Tuna Bey, Tepecik maçı bizim için bir dönüm maçı olacak. Yani ortalığı gelmemize gerek yok. Hak eden kazanır. Tabii biz şampiyon oynayan bir ekibiz. Tabii bunlar da kendi açılarından şampiyonluğu oynuyor diyorlar. Ben şunu söylemek istiyorum. Çok sevdim Tavşanlı Spor ve taraftarlarına şunu söylemek istiyorum. Kardeşim, güzelce takımımıza 90 dakika bir Tepecik maçı için değil. Diğer maçlar için de destekleyelim. Şu gazetede görmüş oldum. Tavşanlı Spor altın yerinde 3 puan kaybetti yazısını okudum. Evet, doğru. Şu iki haftadan beri gelen kısmet nedense geri tepti. Neden geri tepti? Şansımız yoktu. Kaleye girmeyen toplar, ondan vurdukları rakibin sırtından dönen top bize karşı gol oluyor. Top kapıyorlar. Bizim boş kaleye giren topu adam kaç metreden geliyor, topu çıkarıyor ya. Biraz da top istemiyor herhalde. İnşallah bu hafta şansımızı kıracağız. Tepecik maçı dönüm maçı olacak. Haftaya İzmir Spor'la maçımız var. İzmir'den de 3 puan getirirlerse biz bu sezon sonuna kadar bırakmayacağız. Şunu da arz etmek istiyorum. Abdülaziz geldi. Belki duymuşsunuzdur Tuna Bey.
Evet.
Taraftarın biraz tepkisi var. Ya kardeşim, tepki yapmamalarına, tepki yapmalarına tamam haklı olabilirler. Ama işin özünü, aslını öğrensinler. Öyle yani yorum yapan. Bu topçuyu bizim yönetim sattı kardeşim. Yönetim sattı.
Evet.
Fakat gittiği takımda ödeme geri yapılmadığı için bu topçuya biz peşin ödedik parayı. Bu çocuk ortada mı koysaydı? Santrafor'umuz kırmızı kart gördü. Santraforsuz oynadık maçlarında. Belki olsaydı Abdülaziz'in belki de faydası olabilirdi. Ama ben Abdülaziz'e şunu söylemek istiyorum. Hiç şey yapmadan güzelce çıkacak. Koçlar gibi topunu oynayacak. Hoca da bunun üzerinde duruyor. Duyduğuma göre yöneticilerden. İnşallah bu hafta cezalar tutuyor. Serhat Maden hiç kırmızı kart görmeyen oyuncumuz Serhat. Bu hafta hakem bunu. Bir de şunu söylemek istiyorum Tuna Bey. İlk defa böyle geçen hafta maça hiç maç yönetmemiş adam verdiler bizim maça. Adam maçın gelen orta hakemmişmiş. Ben bunu vallahi çok iyi yerden duydum yani. Ortalık gelmiş. Hatta gözlemci dahi demiş. Sen demiş neden bu kadar strese girdin, gergin maç yönettin demiş ya. Tam adam ilk maçı. Ya böyle hakemler verilmesin kardeşim ya. Ben şunu demek istiyorum.
Hocamız hakikaten çok değerli bu hoca. Hakikaten çok değerli. Bu ligi iyi biliyor. Şunu hocamıza bunu söylemek istiyorum. Hocamız tamam bu nasip meselesi. Şayet bir şampiyonluk bize bu sene nasip olursa hocamız sayesinde yönetimde. Ha, olmadı mı? Olmayabilir. Ama hocamıza şunu söylüyorum. Kesinlikle hocam buradan sesleniyorum. Yönetimimde de bırakıp gitmek yok. Bu takımı nerede olursa şampiyon yapacak, yönetim şampiyon yapacak. İnşallah bu sene ben bu %99 diyorum bak, %100 de diyorum yani. Ben hiçbir zaman ümidimi kaybetmedim. Yine de kaybetmiyorum Tuna Bey. Sen beni biliyorsun. Senelerden beri ben her sene bu takım şampiyon oldum diyor. Gönülden şampiyonuyuz biz.
Evet.
Gönülden. Her taraftarımda şunu demek istiyorum. Hiç kırıcı olmayın bu kardeşim. Hem maçtan sonra eleştirilerimizi yapabiliriz. Yönetime gider sorabiliriz neden öyle öyle. Maç içinde lütfen toprağımızın morallerini bozmayalım. 90 dakika. Hangi maç olursa olsun. Tam destek, tam gücü olduğunu gösterelim. Tuna Bey bir de şunu söylemek istiyorum ben. Ve buradan Mehmet Terim Bey'e, milletvekilimize, belediye başkanlarımıza. Hakikaten benim gücüme giden burada Çeşme maçında gördünüz. Adamlar yedek kulübesinden fırlayıp neredeyse bir hakem dövmedikleri kalmıyor. Kardeşim milletvekilimize, belediye başkanlarımıza, odalar birliğine, daha sonra ileri gidin kaymakamımıza. Ya kardeşim ne olur ya sahaya gelin. Arkamızda bir destek olun. Bir dağ gibisi görelim ya. Vallahi ben üzülmüyorum yani. Bu tavşanın mal olmuş marka takımı. Bu takım kimleri devirdi ya. Bir destek, ha maddi destek yerinde olabilirler. Maddi olmasalar da gelsinler, manevi destek olsunlar. Taraftarımızın yanında, takımımızın yanında, yönetimimizin yanında olduklarını göstersinler. Tek bu yönetime, yani her şeyi yönetime yıkmayalım. Biraz da bu yönetimin de desteğe ihtiyacı var. Bu adamlar da yalnız bırakmamak lazım şimdi. Evet, yönetim savunuyor diye bana ana kimse şey yapmasın. Kardeşim bu yönetim bizim müddetçe, başımızda olduğu müddetçe biz mecburuz yönetimi bu takımı destekleme.
Evet.
Bu gelen içeriye gelen topçular. Kardeşim buraya gelen neden geliyor? Tavşanlı için temsil etmeye geliyor. Şampiyonluk için geliyor. Tavşanımız için, bizler için terler akıyorlar çocuklar. Bu çocukları eleştirebiliriz ama sahada kesinlikle bu çocukları eleştirmeyin. 90 dakika bir Tavşanlı Spor taraftarı olarak bir şampiyon adayı olan takımını gönülden destekleyelim bu hafta. Yani bir bu hafta için değil, diğer haftalar için de. Takımın moralini bozmayalım. Güzel biraz camiayız. Tavşanın en büyük taraftarı biziz. Başka da büyük taraftar yok. İnşallah sahip çıkalım takımımıza.
Evet. Bu arada artı parantez olarak şeyi söylemek istiyorum. Mustafa Mermer arkadaşımızı bilir misiniz?
Evet, biliyorum.
Foto muhabiri.
Evet.
O da büyük ihtimal yani Tavşanlı için bir kayıp oldu. Didim'e gitti. Didim olması lazım. Emekli olduktan sonra yani Didim'e yerleşti diye biliyorum ben.
Evet. Ne diyeyim, Allah uzun ömürler versin arkadaşımıza da.
Evet, sahile gitti. Balık tutarken gördüm dün videosunu.
İnşallah buraya balıkları göndersin. Niğdespor'umuza ondan destek versin.
İnşallah.
Bize diyeceğim, bu da memleketimizin çocuğu.
Evet.
Evet.
Çok selam söyleriz Mustafa Mermer.
Yani buradan benden de çok selam söyle. Tavşanlı Spor taraftarları adına bütün taraftarımdan da selam söylüyorum.
Evet.
Buradan da taraftarımıza vallahi sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum. Takımımıza vallahi şu için çok başarılar diliyorum. Kırıcı olmayalım Tuna Bey. Ha sizden de Tuna Bey tek bir ricam var. Siz basın olarak da Allah razı olsun yazan yazdı. Biraz da Niğdespor'umda daha çok meyil versen seni daha çok sevdim ben.
Sağ ol.
<laughs>
<laughs> Elimden geldiğince katılmaya çalışıyorum inşallah.
Vallahi tek Tavşanımızın gazetesinde kulüpte dahi ben seni anlıyorum.
Yani
Vallahi her zaman yani Nevzat Hocama buradan saygılarımı sunuyorum.
teşekkür ederim.
Genel kaptanımıza da yönetimimize de. Kardeşim bizim oyunumuzu lütfen Topçu kardeşim siz de bizleri biraz düşünün. Golleri benim için atsın hadi.
Evet.
Benim için atsınlar ya.
İnşallah.
48 yıl mıydım ben ya?
İnşallah abi bu hafta nasıl?
Ya bu pazar seni stada davet ediyorum ben. Bir taraftar olarak da Tuna Bey.
Pazar. Evet.
Bu hafta seni maçta göreceğiz inşallah.
Saat 2'de.
2'de, evet 2'de.
Evet.
Çok güzel centilmence bir maç olsun. Ya ikisi de tavşanımızın takımı. Birbirimizi kırmaya gerek yok onu. Çirkeflik yapmaya gerek yok.
Evet.
Efendice gelen takım, yenilen takım tebrik etsin.
Hı hı.
Güzel Cenab-ı dostça bir maç olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum yani. Benim diyeceğim bu.
Şimdi bir de şunu da bahsedeyim. Ben birkaç hafta öncesi ilçe spor güvenlik tarafından taraftarsız oynanması istendi maçın. İki takım taraftarı ayrılamaz diye.
Ben buna karşıyım.
Fakat evet, sonra kulüp başkanı, kulüp yöneticileri de dedi ki biz bunu kabul edemeyiz dedi. Biz kardeş takımız dediler. Aynı ilçenin. O yüzden
Kardeşim biz düşman değiliz ya. Şu ana kadar kime düşmanlık yapmış ya?
evet.
<clears throat> Bir takımda yani. Herkes takımını kendin bence desin. He, Cebeci olsun. Tavşanın hangi takım vallahi de olsun. Kardeşim birbirimize destek verelim. İzmir takımlarını görüyorsunuz ya. Birbirlerine yaşıyorlar kardeşim ya.
Evet. İşte olay çıkmaması şeysiyle, temennisi, dileğiyle herhangi bir şey ve her iki takımın kulüp yöneticileri dediler ki bizim burada böyle bir şey olmaz. Biz kardeş, aynı ilçenin takımıyız diyerek taraftarla oynanmasına karar verildi.
Ben olay çekeceğine tahmin etmiyorum. Herkes güzel Cenab-ı küfürsüz. Herkes güzel Cenab-ı takımlarını desteklesin. Bizim taraftarımız büyük camia taraftarı. Bu taraftar nereleri gördü? Nil'den gördük. Balkan Seli'nden Tuzban'ın içerisini bilgilik. Kardeşim biz ne taraftarla alakalı? Hangi maçta bizim bir olay çıktı söylesinler ya.
Olay çıkmaz kardeşim. He, herkes takımını güzelce, tabii herkes çenesini tutsun. Yani inşallah güzel bir maç olur. Her iki tarafında da kırıcı olmaz. Yarın yine pazarda olsun, durağımızda olsun, çay bahçelerinde olsun. Birbirimize çay söyleyeceğiz. Oturacağız, kalkacağız.
Evet.
Her iki takıma da şu andan itibaren başarılar diliyorum.
İnşallah. Evet.
Birbirimize destek olalım. Artık diyorum tavşandan çıksın bu şampiyon.
Evet.
Başka yerden çıkmasın.
İnşallah. Teşekkürler bu görüşler için.
Seni Tuna Bey, sen de teşekkür ederim.
Sağ olun.